Herkese merhaba arkadaşlar. Enfes Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes enfes fırında köfte patates yemeği tarifi vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Malzemelerimiz ise arkadaşlar yarım kilo az yağlı kıyma, rondoyla çekilmiş bir bardak ekmek içi, bir adet soğan, bir adet yumurta ve bir tutam maydanoz ekliyoruz arkadaşlar. Baharatlarımız ise arkadaşlar 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı ise karabiber. Bir tutam tuz ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tüm malzemeleri iyice yoğurmaya başlayalım. Yoğurma kısmı önemli arkadaşlar. Çünkü köftemizin daha iyi ve daha lezzetli olmasını istiyorsak güzelce yoğurmamız gerekiyor. Videonun bu kısmını hızlandırdım arkadaşlar, sıkıcı olmasın diye. Evet arkadaşlar, devam edelim. Güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar köftemizi hazırladık. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Biz o sırada patateslerimizi soyalım ve doğrayalım. Evet, 3 adet patates soyuyoruz arkadaşlar. Tabii siz patates sayısını kişi sayısına göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ona göre biz 3 adet kullandık. Soyalım arkadaşlar. Şimdi doğrama kısmına geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne de çok kalın doğruyoruz. Orta kalınlıkta doğruyoruz arkadaşlar. Eğer kalın doğrarsanız pişirme süresi uzayacaktır. Ben bu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Size de öyle tavsiye ediyorum. Şimdi ise sıra köftelere şekil vermeye geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimize ceviz büyüklüğünde köftemizi alıyoruz. Yuvarlayıp üzerine biraz bastırmamız yeterli olacaktır. Kabımızdaki tüm köfteleri aynı şekilde yaparak bir tabağa koyalım arkadaşlar. Birazdan kızartma işlemine geçeceğiz arkadaşlar çünkü.
Köfteleri çok kalın yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü pişirmesi zor olur ve zaman alır. Bu şekilde ve boyut ideal arkadaşlar. Burada videoyu biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Zamanınızı ve gigabaytınızı çalmak istemiyorum açıkçası. Devir tasarruf devri çünkü. Evet arkadaşlar, köftelerimizin şeklini verdik. Sıra bunları ve patatesleri kızartmaya geçti. Tavaya sıvı yağ koyalım arkadaşlar. Biraz ısınmasını bekleyelim. Daha sonra arkadaşlar patateslerimizi kızartmaya başlayalım. Kızaran patatesleri borcama alalım. Aşırı kızartmayalım arkadaşlar. Çünkü fırının içinde de pişeceği için kuru olur yoksa. Şimdi köftelerimizi koyduk arkadaşlar. Kızaranları çevirelim ve biraz pişince onları da borcama alacağız. Arkadaşlar köfteleri de patates gibi çok kızartmayalım. Çünkü daha fırında da pişeceği için çok kızartırsak kuruyacaktır. Sırada arkadaşlar sos yapacağız. Sos için öncelikle biraz sıvı yağ koyalım. Bir yemek kaşığı salça koyalım ve karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi ise üzerine rendelenmiş domates koyalım ve iyicene karıştıralım. 5 dakika kaynatmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, biraz su ve biraz da tuz ekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuzu köftelerimizin üzerine dökelim.
İsteğe göre sarımsak ve domates ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yemeğimizi 180 derece fırında 40 dakika pişireceğimiz için isterseniz arkadaşlar domatesleri son 10 dakika almaya yakın koyun. Fırında köfte patates yemeğimiz oldu arkadaşlar. Yanında salata, ayran ve pilav servisi edebilirsiniz. Süper bir akşam yemeği oldu bizim için. Tadı harika gerçekten arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyince siz de bana hak vereceksiniz. Umuyorum ki şimdi deneyecek olanlara afiyet olsun diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.